Merhaba arkadaşlar, Sinema Adamı'na hoş geldiniz. Benim adım Umut. Bugün Mısır Tanrıları filmini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Egypt has always been a paradise. But now there's chaos.
Yönetmenliğinde Kehanet ve Ben Robot filmleriyle tanınan yönetmen Alex Proyas uzun bir aradan sonra beyaz perdeye geri dönüyor. Nikolaj Coster-Waldau, Brenton Thwaites, Gerard Butler, Courtney Eaton, Geoffrey Rush gibi ünlü oyuncuların rol aldığı filmin senaryosu Matt Sazama, Burk Sharpless tarafından yazıldı.
Soon I will rule all the world.
My legions of the desert will bring them reckoning!
Film görsel efektler içinde kaybolmuş desek yalan olmaz. Çok abartılı görsel efektlerin olduğu Mısır'ın Tanrıları yüz kırk milyon dolar gibi dev bir bütçeye sahip.
Are you sure you're not a god?
What would I be the god of? The impossible.
Azametli tanrıların hataları, Ölüler Diyarı'nın derinlikleri, aşkın gücü ve dünyanın muhtemel sonu bu filmde seyirciyi bekleyen başlıca noktalar denebilir. Şayet siz de filmin gereğinden uzun olmasına ve renklerin aşırılığının getirebileceği baş ağrısına direnebilirseniz, tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz bir fantastik yapımla buluşabilirsiniz. Her ne kadar efektler çok olsa da güzel ve haftanın gidilesi filmlerinden birisi Mısır Tanrıları. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, benim Mısır Tanrıları filminin puanım yedi. Siz de film hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yeni incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.